Muzip, ne yapıyorsun? Yerim ben senin gözlerini. Uykun mu geldi senin? Uy, yat bakayım yat. Kulaklarını oynat bakayım. Patisine bakın şunun, şunun patisine bakın şunun, şunun. Şunun patiye bakın şunun. Küçücük patiyi yerim ben bak bak. Şu patiye bak şu. Şu patiye bak, patiye bak. Bana mı küstün sen? Bu tavırlar ne? Ha? Bana mı küstün? Dur. Senin uykun mu var? Sen üstüne de yorgan örtelim yapraktan. Hadi yat. Heh. Üşüme. Heh. Üstünde örttük. Üstünde örttük. Hadi iyi uykular. Tatlı uykular sana. Allah rahatlık versin sana. Hadi benim muzip kedim.